Vakit tamam mı oğlum? Tamam Nene. Ben gidiyorum. Gözyaşı dökeceğine arkasından bir bardak su dök onu. Yolu açık olsun. Sular gibi gitsin, sular gibi gelsin. Ben geri gelmeyeceğim Nene. Nenek şeyle beraber orada kalacağım. Hele bir kurtarayım şunların elinde. İnşallah. Hele bir kurtarayım. İnşallah ya Rabbim. İnşallah. Hakkını helal et anneciğim. Oğlum. Aslan evladım. Sen gidince kim koruyacak beni babandan? Arkasız kalacağım buralarda. Anne. senin senden daha çok korunmaya ihtiyacı var. Bilmez miyim oğlum? Biliyorum. Biliyorum da sızlanıyorum işte. Git git. Allah yardımcın olsun. Tamam. <laughs> Oğlum. Sütüm sana helal olsun. Yiğit yavrum benim. Beni habersiz koma Emi yavrum. Komam komam. Merak etme sen. Ben gidiyorum. Baba. Cehenneme kadar yolun Hasan. Git gelme. Bana senin gibi oğul lazım değil. Umrumda değil git. <laughs> Kadir'imin işi bitti. <laughs> Yarın öbür gün geri gelir. Bitti mi? Buldu kahpe. Elinde şimdi. Bu gece görecek hesabı. Kim bilir? Belki de görecek. yüzünden. Arabasını verseydik bunlar olmayacaktı. Onun bir suçu yok oğlum. Suç bende. Seni adam sanıp kızın başına bıraktık. Bu kadar kov çıkacağını bilmiyordum. Ya oğlum ben sana camdan girdi diyorum. Ne olduğunu anlayamadan saldırdı. Cerrepsiz! Ya ben gafil ablandım. Yoksa gebertirdim ama. Az daha sen geberiyormuşsun be. Şu suratın haline bak. Elini harbut topluyordu? Vuramadın mı iki tane? Tamam lan! Tez! Ne diyeceğim şimdi babama? Otelden de kovulduk. Arabada yatarız. Ne abusuzlar! Beni paramla sefa sürüyorlar, ben burada sürünüyorum. Yusuf abi. Ya öldürme, aç şunu. Hadi. Efendim abi, Kadir. Nenem ölüyor çok fena Kadir. Ne oldu? Babamdan melek bulduğunu duyunca gitti Kadir. Senin yüzünden. Yapma. Kızı bırak. Ona bir şey olursa sizi ihbar edeceğim. Seni de Mustafa'yı da. Bırak onu. Elinizi sürmeyin. Duydun mu beni? Bana bak. Öldürdünüz mü yoksa kızı? Kıtır konuşsana. Cevap ver lan, lan! Abi menekşe kaçtı. <laughs> <laughs> ne? Seni... Mustafa yalnız bırakmıştım. Halil takip etmiş herhalde. Bizim oteli bulmuş. Bunu dövmüş, almış elinden götürmüş. ee, sıfıra sıfır. Abi ya. Sen babama sözü yumuşat biraz. Şimdi benim canımı okur o. Tamam, söylerim. Ana, İnat etme. Gel götürelim hastaneye. Ana, ana diyorum. Rahat ver kadın. <laughs> Nene, neneciğim. Ninem benim bir tanem. Aç bakayım. Aç bakayım gözünü bak bana. Bak müjdem var sana. Menekşe kaçmış yine. Şükürler olsun. Kaçmış kurtulmuş ellerinden. Yaşıyor Nine. Menekşe yaşıyor. Sahi mi diyor Yusuf? Um. Şükürler olsun. Ulan gerizekalı aptal. Ben de seni adamdan sandım. Nasıl kaçırdın lan elinden? Allah senin de belanı versin. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on 12 13 iki, on üç, on dört, on beş, on alt, on yedi, on dokuz, önüm, arkam, Ön bahçede içeriye giriş var. Hı hı. Ön bahçeye nasıl geçeceğiz? <gülüyor> Gel. Gel. <laughs> Zeynep'cim. Hadi bir şeyler ye canım. Ya teşekkür ederim almayacağım. Ama bir şeyler yemen lazım hayatım. Ne olur ısrar etmeyin canım bir şey istemiyorum. Sabahtan beri ağzına bir lokma koymadı. Düşüp bayılacak diye korkuyorum. Ben bakarım merak etme. Hay yaşayın siz sizi dinler. Canım. Mithat amca. Kızım. Tamam kızım. Tamam tamam tamam. <laughs> Önce Halil. Şimdi de babam. Bir şeyler var. Mutlaka bilmediğimiz bir şeyler var. Kızım merak etme sen. Bir şey varsa da ben araştıracağım. Merak etme sen. <laughs>